Herkese merhaba dostlar, ben Yusuf Haydar. Bugün deli dolu manyak çılgın bir Two Man Squad pubg Mobile Lite gameplay videosuyla karşınızdayım abi. Ve bugün yanımda Yunus var. O bir dakika, yanıma takım atladı. Burada silah yoktu. Bir dakika, sakin sakin baba. Oyun Third'la geldik bu arada dostlar. Güzel bir silah verirse. Altımda biri var sanırım. Aha lan bir dakika. Lan. Lan dur.
Enemy.
İşte ben... <laughs> Arkadaşlar buradaki yaptığım kolsuzluğu çok hızlı bir şekilde <laughs> unutuyorsunuz.
Enemy down.
Ama çok yakın mesafeydi ya, neyse sıkıntı yok. Bu arada dostlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız lan? Bir dakika, bu nereden çıktı?
Enemy.
Öl. Öl bir öl.
Enemy down.
Güzel. Dia elel. Tamam, ben seni direkt bitireyim. Arkadaşları arkada, tamamdır. Kanki yakın ol bana sen. Bu arada dostlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız, umarım keyifleriniz yerindedir dediğim gibi. Beni soruyorsanız eyvallah, benim de keyfim çok şükür çok güzel yerinde.
Watch out.
Güzel güzel video çekelim dedik. Şöyle de girdik bir Third'la. Bakalım daha adam var mı? Şimdi buradaki baydığımın leşi gelmedi kanki.
Marked an open door. Enemies ahead.
Bana yakın oluyorum kanka, sen nereye gidiyorsun? Ha orada da bir takım var, tamam. Bir saniye. Geleceğim kanka da.
Enemy.
Bir dakika, nerede bu?
Enemy down.
Ha burada burada, bir dakika. Gördüm. Lan.
Enemy.
Nasıl ölmedin lan, hop. Çok güzel, yat aşağıya.
Enemy down.
Pompik. Pompik candır abi. Pompik güzeldir. İyi. <clears throat> Lan ne oluyor? Bir saniye. Gerçek mi bu? Bak ya.
Enemy down.
Lan Malik, gerçek misin bot musun? Hiçbir bot benim canımı bu kadar hızlı azaltmamıştı. <clears throat> Bu arada dostlar boğazımda bir gıcık var. Kusura bakmayın, biraz böyle detone olursam tamam. Neyse. Bu arada dostlar çok erken olacak belki ama iki saniye ayırıptan halen kanalıma abone olmayan biri var ise kaç kaç kaç. <laughs> Halen kanalıma abone olmayan biri varsa kaçın abi. Şu kiti basayım, dışarıdan biri geliyordu. Yunus lan, bir dakika. Geldim kanka, geldim geldim. İçeride mi adam? Tamam. Bir dakika.
Marked a location.
Bir dakika. Lan yok dışarıda, bir dakika. Geldim. Nerede bu? Aha. Hop. Çok güzel. Lan. Sen de yat aşağı.
Enemy down.
Çok güzel refleks attım buna. Bunların bir veya iki adamı da olması lazım. Kanka seni tutsam yok, tutmayacağım. Nerede? Aha lan.
Enemy down.
Yat aşağı oğlum. Yeni UMP'min, yeni değil de daha doğrusu yani UMP'nin gücünü hissedin arkadaşlar. Neyse olmadı bu, geç. <laughs>
Ne kadar komik.
Burada çok, çok güzel bir şekilde 7 kilimizi aldık abi. Bence gayet güzeldi. İki takımı temizledik burada güzel bir şekilde. Bakalım daha adam var mı bilmiyorum. Şunların lootuna hızlı bir şekilde bakacağım.
Watch out.
AK'yi alacağım abi. AK severik. M416 çöp ya benim gözümde gençler. Yani hasar vermiyor artık. AK seviyorum ben, AK kullanıyorum. Aha lan.
Enemy down.
Çok güzel. Bir dakika. Tamam, bunlar bot herhalde. Burayı temizledik diye bizim ödülümüz diyebiliriz yani. Kanka rezon var bu arada. Şimdi düşüyorumuz kafamıza var ya. <laughs> Çok iyi olur. Neyse. Çok iyi olur mu? Oğlum ne diyorum ben?
Ne kadar komik.
Kanka burada kit var, gel al kiti sen. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar burası temiz herhalde. Bizi burada hızlı bir şekilde ama kiti niye almıyor ha? Demin attığım için. Burayı güzel güzel lootlayalım. Sonra diğer adamlara doğru gidecek. Aha. Bu ne lan? Oğlum yine mi bot? Nereden çıkıyorsunuz siz ya? Bot. Niye botu zıplıyor? Lan? Aa. MS'im mi çıktı? Şeyde uzaydan bağlanıyor herhalde bu botçuk arkadaşımız. Neyse. Lan ne oluyor? Lan botlar bir... Arkadaşlar bir dakika. Bu da bot. Neyse. Baya bot geldi ya. Nereden geliyor bunlar? Yerin altından türüyorlar anasını satayım. <laughs> Baya bot vurduk burada. 10 kille çıktık herhalde buradan. Gidelim biz buradan. Orada da mı var? Oha artık. Aa bak bak. Neyse, oha solumda da var. Oğlum ne oluyor lan? Aha. Allah Allah. <laughs> Baya bot çıktı ya. Geç buralara geç. Bu nedir abi? Biz gerçek adamlara doğru gidelim kanki. Let's go. Ya bot ölsene bir ya. Allah Allah. Aa bak bak. O ne lan? Hop. Yok artık. Abi nasıl ölmüyorsun lan sen? Aha. Oğlum oha ne ölümsüz bot çıktı lan, bu ne? Oğlum bu da bot. Şaka mı? Oğlum yanlışlıkla bot sunucusu falan mı girdik? Ne yaptık biz? Öyle bir şey olmuş olabilir mi ya? Allah Allah. Yemin ederim 7 kill gerçekti, iyi hatırlıyorum. Yere kalan 7'si bot anasını satayım. Neyse. Prim kasarak abi güzel bir şekilde. Third Hill'dan 14 leşle çıktım. Allah Allah. Acaba Third Hill'da 14 kişiyi nereden buldu falan filan. Ya ne yapalım arkadaşlar? Bot bottur yani. <laughs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Gerçek adamcıklara doğru gidelim seri bir şekilde. Biz bıktık ne? Ne bu öldürdüğüm adamların yarısı bot anasını satayım. Yani yorumlarda öyle derseniz gerçekten haklısınız yani, ne diyeyim. Kanki bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Tövbe estağfurullah. Oğlum 7 gerçek vurduk. 9'u bot. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar rank kasacaksanız vallahi buraya gelin ya. Bu nedir abi? 7-8 tane bot vurduk anasını satayım. Bir 1-2 squad falan temizlersek gayet güzel bir killimiz olur yani. Neyse değişik. Arkadaşlar bakın bu bir taktiktir. Böyle buradayken kaykaya biniyorsunuz. Hop zıpla diyorsunuz burada. Gayet güzel bir şekilde tam yapamasam da en azından yarısına kadar <clears throat> hızlı bir şekilde geldim. Kanka bir dakika, benim araç kaplamam niye gözükmüyor? Sen sür bir. Sen ne gözüküyor? Ne? Aa şimdi gözüktü. Yok artık ya. Böyle bir bug mı vardır abi? Bu tur öyle şeyler olmasın. Bak zaten baya baya bot çıktı. Şüphelenmeye başladım bu turdan. Aman diyeyim. Aha bir tane daha bot. Çıldıracağım. Vallahi lobi yapacağım kanka, bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Şükür be, önümde ses var. Geldik oğlum. Biz siz fightlıyorsunuz. Öyle duydum. Aha baygın. Beleş shield. Çok güzel. Özel yaz. Kusura bakma kankam. Lan ne oluyor lan? Bu araba ne? Lan oy. Dur. Gel bakayım. Hop yat aşağı. Yukarıda biri daha var, hop. Sen de yat aşağı. Oğlum UMP mermileri ne lan böyle? 2-3 mermiye düşürüyor adamı. Değişik, güzel güzel. Buggy lan.
Araç geçiyor kanka. Abi bir buggy daha geliyor. Bir dakika, ben loot yapacağım abi. Lan az daha eziyordu beni ha, bak çakala bak bak bak. Dur dur, sen şimdi değil. Kanka ne oluyor lan burada? <laughs> Bir dakika, bunlar kiminle fightlıyordu? İleride de fişek var, tamam. Bitti mi, bu kadar mı? Gizem falan filan var, neyse. Kanki 19 kilim var, vallahi hiç risk atmayacağım. Dur bekle burada, şu red zone bitsin. Bu arada bak şurada bir araba durdu da şimdi geldi oraya.
Watch out! Enemies ahead!
Red zone bitsin, ondan sonra gideriz. 19 kilim var. Gayet güzel bir kill çıkabilir. Belki yarısı bot ama olsun. Gördüm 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 kanka. Tamam, bu adam bende, sıkıntı yok. Tek mi lan bu?
Enemy!
Lan dur dur dur. Gel buraya hop.
Enemy down!
Yat aşağı iskatil. Hadi bakayım. Güzel güzel. Bu arada dostlar şu an 20 killimiz var. Gayet güzel ve 5 kişi kaldı. Kalan 5'ini de ben alırsam gayet güzel bir şekilde 25 kille maçı bitiririz abi. Ve dostlar bu arada birkaç kişi bana şunu söyledi. Dedi ki abi sen oyun oynarken falan videolarında çok fazla heyecan yapıyorsun falan.
Marked a location.
Hani maksat oyunu sarma için, hani nasıl diyeyim, anlatamadım. Hani oyun oynarken böyle sıkılmayın diye ben öyle konuşmaya çalışıyorum ama o yüzden yani öyle konuşuyorum. Bir dakika, bu adama sprey atamadık. Böyle sessiz sakin konuşunca ben bir mayışıyorum böyle lan. Oy. Adama sıkılmıyor kanka ya. Beni tutsana, gel gel. Birini baydın mı? Çok güzel. Oy kanka geliyor biri. Bir HS yedi. Kaçtı ama S12'si var ya.
Watch out!
Aga dur dur dur, sakin olun. Seni mi bitirdi? Ulan çakal. Çakal bir dakika. Kanka uzak oynamam lazım bunlara. Keşke direkt rushlamasaydın ama. Bir dakika. Burada mı? Hop. Yok, burada değil. Nerede bu kanka, senin baydığını bitireyim bari. Nerede tutuyor? Heh, hop. Ne ölümsüz çıktı yarasa ne var? Bir dakika. Güzel abi. Şu 3x'i takayım. Burada ne oldu bilmiyorum. 6x bir baga mı girdi? Aha, önümde biri daha var. Hop.
Enemy!
Oy. Oy bir dakika, çok güzel sıktı. Şuraya kaçıp bir kit basmam lazım. Dur dur, size ölmemem gerekiyor. Kanki şu an bana rushlasalar. Abi rushladılar ya, yapma yapma, elinde S12 vardı onun değil mi? Hayır hayır hayır, gelme. O silah ölmüş ya, yapma. Yapma, oha lan. Yanmıyorum şu an, imkansız. Bir dakika, tamam, sakinleşelim baba, sakin konuşuyor bugün. Bunları almamız lazım. S12'leri var. Lan molotofu kim alttan yaptı? Aga be. Yandık, kaç kaç kaç. Bir dakika. Kitim basa... Aga be. Kankam be. Aga be, orada kitimi basabilseydim belki bir şeyler yapabilirdim ya. Üf, başaramadık abi ya. Ya bugün de böyle bir video olsun, hani ne yapalım, her zaman mı başaracağız? Bir kere de başaramadık abi diye bir seri başlatalım yani. Bazen böyle güzel güzel anlar çıkıyor. İki kişi birden geldiler ama yarası direkt kankam elinize sağlık, ne diyeyim yani. Birinizde S12, birinizde M4 vardı. Yani yapacak bir şey yok abicim. Ya belki güzel bir kill olacaktı ama olmadı, sağlık olsun. Neyse, daha çok vaktimiz var. Yani bugün son değil, daha çok çok daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Bugün de bir başaramadık abi serimiz olsun dedik. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya like ve yorum atmayı unutma. Görüşürüz. Öptüm. Allah'a emanet ol ve bay bay.